Evet Fatma Hanımcığım, bugün sonlara yaklaştık ozon tedavisinde.
Evet. Evet.
Başlangıca göre neler hissediyorsun?
Çok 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 farklı.
Ne fark oldu?
Eskiden yani gelmeden önce merdivenleri gerçekten çıkamıyordum. Sanki bu bacak kemiklerim dışarı fırlayacak gibi ağırlığımı taşıyamıyordu. Ama şimdi elimde 10 kilo yükle çıkabiliyorum pazardan pazardan.
O maşallah. Maşallah.
Ciddi söylüyorum, bunun şakası yok.
Maşallah. Çok güzel.
Ondan sonra kemiklerim, bu omuz kemiklerim zaten hep ortopedikte ağrırdı.
Şifa olsun.
Şimdi o ağrılar yok.
Çok güzel.
Yani uykum düzene girdi.
Çok güzel.
Hiç uyanamıyordum. Böyle bitkin yani.
Halsizliğine iyi geldi.
24 saat yatsam kalkmaz. Kalk demesinler bana. Şimdi saatli yatıyorum, saatli kalkıyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok yani ben 10 yıl öne geldim diyebilirim.
O maşallah.
Gerçekten öyleyim. Gerçekten İnşallah her geldiğimde bunu devam yaptıracağım.
Tavsiye edersiniz o zaman. Yaptıracaksınız.
Yani Allah'tan gelen size çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Rica ederim. Şifa olsun. Ne kadar güzel.
Yani çok yardım oldunuz, çok güler yüzlüsünüz.
Çok güzel. Hı hı. Canım çok sağ olun.
İşinizde çok başarılısınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Başarılar dilerim canım.
Çok teşekkür.